Hile değil, hayasız bunlar ya. Harbi hayasız ya. Lan bu oyun hile maçı.
<laughs> Bak burada kanka, bak adamın heykeli bile var.
Oha. Oha.
Bak o bizi öldüren adamın heykeli.
Çilekli volüm de var.
Burada da çilekli ovalim.
Oha. <laughs> Oha. Harbi ben daha yeni. <laughs> Evet arkadaşlar. Herkese selamlar. Bedwars'e girdik bugün Efe ile. Efe hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün bedwars Efe ile yargıda açacağız. Uzun zaman sonra ben girdim. Efe zaten pro, bu işin prosu. Kanka bunları ne yapacağız? Toplayalım bunları, gel gel.
<laughs> Kanka toplayalım.
Bunları toplayıp.
Direkt blok yapıp yanı kıracağım ben. Sonra orta geçeriz.
Tamam ben şey yapayım mı? Bir tahtadan bir koruma yapayım mı şeyin yanına? Kenarına.
Aynen, çok güzel olur. Çok güzel olur. Direkt patlamayalım.
Tamam kanka.
Ben yolu çekiyorum direkt.
Kanka bir dakika, nasıl satın alacağım lan ben bunu? <laughs> Ha tamam, satın aldım, tamam.
<clears throat>
Tamam ben şunun etrafını bir kaplayayım. Unutmadık ya herhalde. Biraz biliyorum yani.
Kanka ben vardım adamlara.
Ne ara gittin kanka? <laughs>
Kanka gittim, iki kişiler yalnız, destek lazım. Tahta koydu onlar da. Sen istersen inceden bir ortaya git, ben adamları tutarım.
Kanka ben şunun etrafını bir kapatayım şöyle.
Daha bence gerek yok. Şey yapabilirsin kanka, bak. Buradan ortaya doğru yol yapıp
Tamam.
zümrüt toplayabilirsin.
Bir tane şey kılıç alayım bari de.
Yolun açık olsun başkan.
Görüşürüz.
Kanka ortaya giden yoktur daha ya.
Sen hızlı şey yapabiliyor musun böyle hani yünle?
Hı hı, yapabiliyorum.
Nasıl oluyor acılı o? Şey yapıyorlar.
Nasıl oluyor biliyor musun? Makro açıyorsun oluyor.
Ha aynen makro diyorlar. Kanka bizim yatak kırıldı sandım lan.
Yok kırılmadı da ben öldüm yani.
Tamam ben buraya gittim. Şunların yatağını kırabilirim. Aa, 6 tane elmas aldım kanki.
Çok iyi. Onlarla şey basabiliyorum, geliştirebiliyorum.
Evet.
Yani
Ben zümrüt aldım. Zümrüt topluyorum şu an. Kanka sarılılar ne yapıyor? Takılı sakılı sarılılar.
ben savaşıyorum onlarla. Sen kafana bakabilirsin. Ben alıyorum onları.
Tamam ben zümrütleri topladım, 9 tane oldu.
Tamamdır. Çok iyi. Dön istersen opsi bas beda.
Değil mi şey neydi o kanka? Ne işe yarıyordu?
Opsi mi? Kanka kıramıyorlar. Çok iyi.
Yükseltmeden ne basacağız şimdi?
Kılıç ve koruma basabilirsin.
Koruma bastım. 4 tane zümrütle ne yapacağız?
Zümrüt'le obsidyen çekeceksin usta. Obsidyen zaten kırılmamızı engelleyecek tamamen.
12 tane optis. Aa çok iyi lan. Kanka ben buraya nasıl kıracağım? Aa birisi geliyor, birisi geliyor. Efe yardım, Efe yardım.
Kanka tamam, hemen sen koy, hemen sen koy, sen koy. Obsidyenlerle ölme sakın.
Tamam obsidianleri nereye koyayım? Sandığın içine koydum.
Chest'e koy, chest'e koy.
Özel chest'e mi koyayım?
Kanka koy bir yere, fark etmez.
Tamam geliyor. Geldi geldi, şerefsiz geldi. Yukarı atlamış. Yukarı atlamış.
TNT mi bıraktı, öldü. O öldü.
Yat lan aşağı.
Tamam koy sen hemen. Koy sen hemen opsi.
Kanka şurayı nasıl kıracağız? Şurayı kırmamız lazım.
Kanka elle kıracaksın. Ya da TNT al istersen at bizim yatağa.
Öyle mi yapayım? TNT aldım. Ananı satayım. Kanka birisi saldırırsa nane yeriz ama bak.
Yok yok, sorun yok ya.
Ben obsidian koyuyorum da. Aa! Kanka görünmezlik açmış. Öldüm kanka. Kanka gitti. Kanka base gitti.
Kanka beni de kesti bir de üstüne. Öldüm.
Aa, görünmezlik açmış. Aa, yanımda. Ben hala hayattayım biliyor musun?
Çok iyi alırsın bu arada o adamı.
Beni görüyor musun kanka?
Base'in üstünde bekliyorum. Seni görüyorum. Base'in üstünde bekliyorum.
Vay eşek vay.
Geliyor bu arada. Tam şeyin üstünde, kapının üstünde şu an.
Gördüm gördüm gördüm. Hadi bir tane bir şey.
Atladı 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 atladı.
Şerefsiz şerefsiz.
Sen de sen de sen de sen de.
<laughs> Yat lan aşağı.
İşte bu.
Canı yok, can yok, canım yok, canım yok.
İşte bu.
<laughs>
Sen de bu maç.
Kanka <laughs> beni izleme ya, ben düşüp öleceğim bir şey daha.
<laughs> Kanka bence bir ortadan zırh mırh çek. Zırh falan alabilirsin orta dönüp. Elmas set falan çekebilirsin.
Kanka hiç gerek yok, ben bir yere saldırayım ya.
Zümrüt alıp. O zaman tamam sen bilirsin.
Uğraşmayın. Nereye gideyim? Neresi kalmış? Pembe mi var? Pembe var.
Kanka turkuazla şey kaldı. Pembe. Pembeyi sarılar kıracak. Sen istersen turkuazla gidebilirsin ortadan.
Turkuaz ne tarafta? Ha, burada galiba.
Turkuaz pembenin sağında.
Ha, burası.
Hı hı. Aa pembeye turkuazlar da pembeye saldırıyor. Sen istersen onlara git hemen.
Turkuazlara mı gideyim?
Gidersen şu an alırsın. Aynen, aynen turkuazla git.
Kanka bok yiyeceğiz gibi geliyor ama.
Sen de sen de. <laughs>
<laughs>
Sarılar elendi. Turkuazlar basede. Basede basede. Dikkatli ol, direkt kırman lazım. Kanka çıkıyorlar. Sakın ölme.
Kanka nasıl kıracağım ben bunu?
Sen de sen de.
Kanka her tarafı dolu.
Kanka kaç kanka kaç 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 kaç.
Öldüm ya.
Yapma be.
<laughs> Kanka ben burayı yıkalamazdım ki, TNT'm yoktu ya.
Olsun. Kanka direkt zırh kılıç çek. Direkt zırh kılıç çek. Bu adamlar anında geliyor zaten. Cezreli çekti volüm. O şey de var. Aylık birincisi de burada biliyor musun? Aylık birincisi, kalıcı birincisi. İkisi bir aradalar. Savaşıyorlar şu an biliyor musun? Biz de arada kalmışız.
Kanka VIP'ler değil mi? Oy.
Hı hı. Onlar UVIP'ler. Onlar birinciler kanka oyunda. Birbirleriyle çatışıyorlar şu an.
Kanka şunun etrafını bir kapatalım ya.
Biz de burada oynuyoruz işte.
<laughs>
<laughs> Garibanın yüzü gülür mü ya?
Gariban yüzü görür mü?
Ya bize geliyorlar. Sıçtık.
Harbi mi? Ananı satayım.
Bize geliyor evet.
Bu mu o hile dediğin eleman?
Bu kalıcı birincisi kanka. Hile bunlar. Bunlar hile. Bunların hepsi hile kanka. Her türlü kaybediyorsun.
Ya of! Bunlar ne ya? Ay ananızı avradınızı. Ananı satayım, beni sıkıştırmışlar. Aha.
Lobi çekebiliriz kanka.
Ya abi sıçayım ya.
Ya şerefsizler ya.
<laughs> Oğlum onlar hile ya.
Hileli hayatsız bunlar ya. Harbi hayatsız ya. Lan bu oyunda hile mi açılır lan?
<laughs> Bak burada kanka, bak adamın heykeli bile var.
Oha.
Bak o bizi öldüren adamın heykeli.
Oha. Çilekli volüm de var.
Burada da çilekli volüm.
Oha. <laughs> Oha. Harbi ben daha yeni görüyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar da Efe ile Bedwars oynadık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Efe'nin kanalını açıklama kısmına bırakıyorum. Efe teşekkür ederim geldiğin için.
Ne demek ne demek, küçük teknik sorunlar yaşıyorum ben.
Ya ah be Efe. Efe'ye destek olun arkadaşlar. Efe'nin de kanalına abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.